Arkadaşlar bakın, yeni bir oyuncağımız var. Bakalım içinden neler çıkacak. Aa, bakın, burada tekerlekler var. Bu bir kamyon. Bu da kamyonun kasası. Bu bir damperli kamyon. Kamyon nereye gidiyor? Aa, bize bir şey gösteriyor. Sizce bu ne olabilir? Bu bir ekskavatörün parçası. Ekskavatörü tamamlayalım. Sürücü kabinini de takalım. Bakalım burada başka nasıl parçalar varmış. Aa, bakın. Burada bir kepçe var. Hmm, bunlar da kepçenin kolları olmalı. Aa, acaba ekskavatör sürücüsünü mü arıyor? Geldim, geldim. Hop. Hey, kamyonumun lambalarını takmayı unutmuşsunuz. Bakın, iş makineleri görev için hazırlar. Bakın, ekskavatör parçaları yüklemek için harekete geçti.
Bakın, parçayı kepçesine yüklüyor. Kamyonun kasası doldu. Şimdi bu parçaları inşaat alanına götürecek. Yardımın için teşekkür ederiz ekskavatör. Teşekkür ederiz kamyon. Görüşmek üzere.